Anne sütünden bahsederken her zaman ne kadar mucizevi olduğunu, bağışıklık sistemi üzerindeki olumlu etkilerini ve alerji, astım, inflamatuar veya endokrin bazı hastalıkların önlenmesinde yardımcı olduğunu anlatıyoruz. Bu bilgiler emziremeyen annenin üzerindeki baskıyı artırabiliyor ve kendini kötü hissettirebiliyor. Bunu çok iyi bir şekilde anlıyorum. Zaten anneliğin yüzde doksanı da suçluluk duygusu üzerine kurulmuş. Yani bu olmasaydı da mutlaka kendinizi suçlayacak bir şey bulurdunuz. Buna eminim. Şimdi emzirememiş olsanız dahi bebeğinizin bağışıklığını güçlendirebilmek için neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedelim. Bebeğinizi bol bol farklı çeşitlerle beslemeye çalışın. Prebiyotik, probiyotik içeriği yüksek olan gıdalar tercih edin. Yoğurt, kefir, ayran, turşu, peynir bunlardan bazılarıdır. Aşılarını mutlaka eksiksiz yaptırın. Çocuğunuzu her gün dışarı çıkartın, temiz hava almasını sağlayın. Ayrıca içinde bulunduğu ortamında sigarasız olduğuna özen gösterin. Burada dikkat çekmeye çalışacağım şey, balkonda içtiğiniz sigaranın da aynı şekilde çocuğunuzun ciğerinde olacağını bilmenizdir. Yani içtiğiniz sigarayı apartmanın dışında içmelisiniz. En sonuncusu ve çok önemlisi, gereksiz antibiyotik kullanımından kaçının. Çünkü gereksiz yere kullandığınız antibiyotik bağırsak florasını bozmakta ve bunun toparlanması altı aydan uzun sürmektedir. Yani siz bebeğinizi emzirememiş olsanız dahi dikkat edeceğiniz bazı basit şeylerle çocuğunuza pek çok konuda faydalı olabilirsiniz.